Merhaba sevgili arkadaşlar, hepinize selamlar. Öncelikli olarak 10.000 kişilik bir sınıf olduk. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Üçüncü denememize başlamadan önce sizlere bu konuyla alakalı ufak bir şey daha söylemek istiyorum. Gençler, şöyle ki ayın öğrencisine hediye vermek istiyorum. Ne demek ayın öğrencisi? Bizler YouTube'dan hangi kişi videolara ne kadar fazla yorum yapmış bunları gözlemleyebiliyoruz ve özellikle derslerle alakalı endişelerini bana dile getiren ve her videoda benden akıl almaya çalışan, sohbet ettiğim arkadaşım olarak Bahar öğrencimizi bu ayın öğrencisi ilan ediyorum. Peki ne olacak hocam ayın öğrencisi olunca? Öncelikle Bahar, lütfen bana ulaş ve iletişim bilgilerini bana gönder. İstersen Instagram'dan bunu yapabilirsin, istersen mail adresinden yollayabilirsin. Böyle bir hediyeleşme platformu sunmaya çalışıyorum. Ne olacak? Hediyelerde neler var? İstediğiniz herhangi bir TYT kitabı olabilir, AYT kitabı olabilir, branş illa fizik olmak zorunda değil. Veya hocam ben bilimle alakalı kendime uygun kitaplar okumak istiyorum diyenler için de kendi kütüphanemden özellikle seçtiğim kitaplardan sadece okuma kitabı olarak da sizlere hediye vermek istiyorum. Dolayısıyla bu ay bizi yalnız bırakmayan, en çok yorumlarla bize destek olan öğrencimiz Bahar'dan bir geri dönüş bekliyorum. Hangi kitabı istiyorsa lütfen bana haber versin. Gelin şimdi hep birlikte 3. denememize bir başlayalım. Bunları hallettikten sonra. Şimdi arkadaşlar bu sefer bir tık daha sayısal olsun istedim. Yani sayısaldan kastım da böyle hunharca bir matematik değil de hani bildiğimiz formülleri acaba ilişkilendirebiliyor muyuz matematikle? En basic temelden birkaç soru yazdım. Dediğim gibi ilerleyen kısımlarda bunlar daha da zorlaşacaktır. Özellikle AYT partında. Şimdi bakalım bana ne sormuş? Bir madde özelliklerini gözlemleyebiliyorum. Kaldı ki zaten bana bir öz kütle sorulmuş. İçine 300 gram kütleli bir adet akik taşı bırakılmış. Su, sıvı dolu bir kaba. Kütle elimde. Dolayısıyla hemen yazdım. Bakın size verilenleri yazdığınızda ve sizden neyi istediğini de gözlemlediğinizde zaten sonuç çat diye çıkıyor. Taşırma kabında da 50 santimetre küp su birikiyormuş. Yani arkadaşlar bunu attınız. Bakın su seviyeniz buradaydı. Yukarıya çıkarttınız bir 25 santimetre küp. Daha bitmedi. Üzerine de ne yapmışsınız? 50 santimetre küp su boşaltmışsınız. Dolayısıyla bunu sağlayabilmeniz için bu taş geldiğinde bir 25 santimetre küp yukarı çıkartsın, 50'yi de dışarı döksün. Dolayısıyla taşın toplam hacmini ne diyeceksiniz arkadaşlar? 75 santimetre küptür hocam. 50'sini çıkarttı, 25'ini de yükselttiği için dediniz. Sonra M ve V var, kütle ve hacim var. Çat diye de o zaman sizlerle ne biliyoruz? Bunların oranlarının bana öz kütleyi verdiğini, yani cevabımın 4 olması gerektiğini çat diye bulabiliyoruz.
Gelelim diğer sorumuza. Ayşe öğretmen elektromıknatısları öğrencilerine tanıtmak istiyor. Bu düzeneyi kurmuş, anahtarı kapatınca bilmem ne bilmem ne hangileri doğrudur. Yapman gereken şey şu. Hemen mıknatıslar ünitesine gittin. Dedin ki evet, bir bobin olduğunda ne yapıyordum? Anahtarı kapattığımda burada bir akım oluşuyordu. Ve ben 10. sınıfta neyi görmüştüm? Sağ el kuralını en temel seviyeyle görmüştüm. Dört parmağım akımı takip ediyordu. Sarım şekline dikkat ediyordum. Sardım ve baş parmağım benim için neydi arkadaşlar? Manyetik alanın yönüydü. Evet, bunu belirledim. Fakat şimdi ben bunları nasıl tanımlayacağım? Tabii ki siz şunu da öğrendiniz. Hocam manyetik alan neydi? N'den S'ye doğruydu. Bak ok bu tarafa doğru. Demek ki o zaman bu kutup N? Şöyle düşünebilirsin. Hop şöyle de dolanıp buraya gelecek. N'den çıkıp S'ye geliyor gibi bunu tanımladınız. Yani elektromıknatıs dediğiniz zaten bir yapay mıknatıs üretme yolu. Dolayısıyla da sanki kutupları bu şekildeymiş gibi davranmaya başladı bu bobin. O zaman bir baktım burada A var. A mıknatısı N'ye N. O zaman bunu itekledim. S'ye S, bunu da itekledim. Hemen siz ilk önce kendi bildiğinizi yaptınız ve indiniz aşağıya. Öğrenciler ne demiş? A mıknatısı bobinden uzaklaşır. Evet, Sema doğru. Eymen'e bak, B mıknatısı bobinden uzaklaşır. Doğru. Bilmem ne bilmem ne. Zaten biz ikisini de yaptığımıza göre Sema ve Eymen doğrudur hocam deyip soruyu bitirdiniz. Şimdi gelelim üçüncü sorumuza. Üçüncü sorumuzda dalgalarla alakalı, su dalgaları. Bana demiş ki su derinliklerini sırasıyla verdim. Arkadaşlar biz dalgalar için ne diyoruz? Hızları ortama bağlıdır diyoruz. Su dalgaları için de hızları yine ortama bağlı. Peki ortamı ne belirliyor? Sıvının yüksekliği belirliyor. Tabii ki de özdeş sıvılar olarak söylüyoruz bunları. Dolayısıyla şunlara baktığınızda hocam bunda yükseklik en fazla, o zaman ben şunu bilmek zorundayım. C kabındaki su dalgalarının hızı B'ye göre, onlar da A'ya göre daha büyük olmak zorunda. Yükseklikle hızım doğru ilişkili dedik. Bunu yaptıktan sonra bana demiş ki dalga boyları da eşitmiş. Bu kaynakların bu kaplarda oluşturdukları dalga boyları eşit. O zaman hem bu var, dalga boyları ve benden frekans istiyor. Bu ilişkiyi hemen 10. sınıftan V eşittir lambda çarpı F diye hatırlıyorum. Şimdi adam bana demiş ki dalga boylarını eşit verdim sana. O zaman bana hızla frekansın doğru orantılı olduğunu konuşabiliyor musun diye sormuş. Sen de bunları bulduğuna göre hocam en büyük frekans kimdedir? C kabındadır. Sonra B, sonra da A kabı deyip soruyu hemen bitirdim. Geldik bir adet optik sorusuna. Genelde optikten nefret ediyorsunuz çünkü çok fazla ezber var gibi görüyorsunuz. Ama size gelse gelse en temel seviyede işte bu noktalara hakim misin? Bunları soracaklar. Bir çukur ayna vermiş, bir adet kutu vermiş 10 cm uzunluğunda. Görüntüsünü istemiş. Hemen bildiklerimden gidiyorum. Diyorum ki şu MN Uzunluğu olsun, tamam mı? Beni merkeze koymuşsunuz. Merkezdeki görüntüm merkezdeydi ve ters dönmüştü. Çünkü bir çukur aynayım. O zaman bu gitti. Olabilir. Gitti. Bakıyorum. Özür dilerim, gitmedi çünkü şurasına bakacağım. Özür dilerim. Ama bu da neden gitti? Ters dönmediği için gitti. İyi ki götürmüşüz. Şuna bakalım. Düz duruyor. MN ters döndü. Biliyorum ki merkezde beni koyduğunuzda aynı boyda ve ters dönmüş şekildeydim. Bunu da zaten bakın 3 şık gitti. Elimde sadece kala kala 2 tanesi kaldı. Hocam başka ne yapmayı düşünüyorsunuz? K ve L kısmına bakıyorum. F ile merkezin tam ortasında, yani 1,5 F'de. Dolayısıyla ne bekliyorum? 3 F'de olmasını, ters dönmesini ve boyunun 2 katına çıkmasını bekliyorum. 3 F'de olacak. Boyu 2 katına çıkacak. 10 santimken 20 santim olmuş. Hemen cevabı Edirne deyip hallettiniz arkadaşlar. Bu kadar kolay gerçekten. Şimdi gençler son kısma doğru yaklaşıyoruz. Yine bir kaldırma kuvveti var. Böyle özellikle bir kap gördüğünüzde hakikaten çok korkuyorsunuz. Bir terazinin içine konulmuş ipe düğüm atılarak öz kütlesi sıvının öz kütlesinden daha büyük bir cisim şekildeki gibi dengedeymiş. Diyor ki Sude ipteki düğümü çözerek sıvının cismin tamamen sıvı içine girmesini sağlıyormuş. Çok güzel. Ve bu esnada kaptan dışarıda su çıkmıyorsa hangileri doğrudur dedi. İpteki gerilme kuvveti azalır. Arkadaşlar oturup da kuvvetleri yazmak bile zorunda değilsiniz. Daha yeni. Şimdi bakın ip vardı. Kaldırma kuvveti var. Bu cismin ağırlığı var. Ve siz bunun hepsini içine soktuğunuzda batıyor demiyor. Hepsi içine girmiş bütün hacim. Dolayısıyla daha fazla bir kaldırma kuvveti etki edecek. Ağırlığınız aynı. Daha fazla bir kaldırma kuvveti. Dolayısıyla ipte bir hafifleme hissedeceksiniz. Yani ipteki gerilme kuvveti azalır diyebilirsiniz. İnanmayanlar için şöyle gösterelim. İp her zaman bağlı olduğu yerden dışarı doğru çiziyorduk. Aşağı ağırlığımız, yukarıda F kaldırmamız vardı. T artı F kaldırma eşittir G diyebilirsin. Ağırlığın hiç değişmiyor senin. Hocam F kaldırma batan hacmim arttığı için arttı. Dolayısıyla ipteki gerilmemin de azalmasını bekliyorum dediniz. Terazinin gösterdiği değer azalır diyor. Gençler dışarı bir sıvı çıkışı olmamış. Genelde siz ağırlaşma kabıyla karıştırıyorsunuz bunu. Dışarıya bir sıvı çıkışı olmamış. Sen ister yüz, ister askıda kal, ister bat. Eğer ki sıvı çıkışı yoksa ne kadar kütle giriyorsa o kadar fazla terazinin gösterdiği değer artar diyebilmeniz lazım. Hemen geldiğiniz sıvının tabana yaptığı basınç artar demiş. Bakın hem kaldırma kuvveti hem basınç sorulan bir soru olmuş. Ben biliyorum ki sıvı basıncı HDG demek. Ve siz bu cismi içeriye soktuğunuzda daha fazla sıvının içinde bir hacim olduğu için daha fazla suyun yükselmesini bekliyorsunuz. Suyun öz kütlesinde ve yer çekimi ivmesinde bir fark yok. Dolayısıyla sıvının tabana uyguladığı basınç arttı dediniz. 1 ve 3 doğrudur. Yani cevap Ceyhan'dır deyip soruyu bitirdiniz. Gelelim ısı sıcaklıkla alakalı sayısal ne gelebilir? Sizden beklenilen tek sayısal, bakın siz ne yapıyorsunuz? Q eşittir mc delta T, Q eşittir mc delta T'ler, ML'ler. Bunlar da cebelleşiyorsunuz. Oysa ki size zaten diyor ısı ve sıcaklıkla alakalı matematiksel hesaplama yapmaz.
Ama termometrelerle alakalı yapar diyor. Dolayısıyla sana gelse gelse ısı sıcaklıktan sayısal olarak termometre ilişkisi gelecek. Burada da matematiğin konuşuyor ama ahım şahım bir matematikte söz konusu değil. Bir tane A termometresi var, bir tane Fahrenheit var ve demiş ki buna göre suyun kaynama sıcaklığı A termometresinde hangi değeri gösterir? O zaman benim bilmem gereken şey bana verilen termometrelerdeki suyun kaynama ve donma noktalarını iyi bilmek. Fahrenheit için ne burayı değerini vermiş ama sen suyun kaynama noktasının Fahrenheit'te 212 derece olduğunu biliyorsun. Şuraya şöyle çizelim. 212 Fahrenheit diyelim. Tamam mı? Onun donma noktası daha aşağıda ama bana kaynama noktasını sorduğu için ne yapıyorum? Ben yani oturup da buraya 32 yazmak ihtiyacı hissetmiyorum. Kaynama noktasını yazdım. Şimdi tamam, bu değer A termometresinde nasıl dedi. Grafikler size hep diyorum ya, yani bir şeyleri daha net görmenizi sağlar. Şimdi o zaman buradaki kaynama noktasının değeri de A noktası için şurası demek. Peki ben bunun arasındaki ilişkiyi nasıl oluşturabilirim? Tabii ki de burada gördüğüm bir kelebekten arkadaşlar. İsterseniz benzerlikten gidin. Şurası 212 birim, burası 53 birim. Yani izin verirseniz buraya 4K, buraya da K demek istiyorum. Bunlarla bile uğraşmayacağım. 1'e 4 oranı var. Dolayısıyla bakın eğer ki buralarda 1'e 4 oranını görüyorsam burada da 1'e 4 oranını göreceğim. Bir birimde 10 olmuş. Ben burada 4 birim daha göreceğim. Yani şuradaki değerimin eğer ki iyi takip ettiyseniz 40 birim olması gerektiğini biliyor olmanız lazım. 1'e 4, onun üzerinden de yukarıya giden çizgide 40 birimi görmem lazım. Fakat cevabım 40 değil. Çünkü hocam siz 10'dunuz. Buradan 40 birim daha eklendi. Dolayısıyla kaynama noktanız ne oldu? 50 A derece oldu deyip soruyu bitirebilirsiniz. Sadece şurada geometri var. Sadece benzerlik var. Orada da aslında oran orantıdan hepsini halledebilirsiniz. Ahım şahım bir soru değildi yine yeniden. Son durum kuvvet hareketle alakalı bir adet yorum sorusu. Demiş ki yeni aldığı tablonun duvarda nasıl gözükeceğini arkadaşlarına soran Hülya tabloya kuvvet uygulamasına rağmen tablonun aşağı doğru hızlandığını fark ediyor. Şimdi bir konuşalım mı? Neden hızlanıyor? Şimdi bu hız zaten şu an bununla bir işim yok çünkü ben kuvvetleri yazmak istiyorum. Hocam bu adamın aşağı doğru bir ağırlığı var. Şimdi bir de buradan uygulanmış. O zaman bir de sürtünme kuvvetini konuşalım. Sürtünme kuvveti de yüzeydeki sürtünme katsayısı ve yüzeye etki eden dik kuvvet demekti. Dolayısıyla bu şartlarda da K çarpı F oldu. Şimdi ne oldu da bu cisim aşağı doğru hızlanmaya başladı? Tabii ki de hocam demek ki mg değeriniz sizin sürtünmenin olduğu değerden daha büyükmüş ki F netiniz aşağı doğru geldi. Çok güzel. Diyor ki arkadaşlarından hangisi veya hangileri haklıdır? Şimdi konuşalım. Arkadaşlardan Gül demiş ki daha fazla kuvvet uygulamalısın. Şayet arkadaşlar Hülya daha fazla kuvvet uygularsa sürtünme kuvvetinin değeri artar. Yani bu aradaki fark azalır. Hatta belki de ne olur? Mg değeriyle sürtünme kuvveti değeri birbirlerine eşitlenir. F netiniz sıfır olur. Sabit hızla gidebilir bu durumda. Evet, bunu sağlayabiliriz.
Daha pürüzsüz duvarla aynı kuvvetle dengede tutabilirsin demiş Ece. Daha pürüzsüz bir duvar sürtünmenin daha az olduğu bir duvar. Aynı kuvvetle demek ki sürtünmen daha da az. Yani mg büyük, sürtünme iyice az. O zaman dengede değil, aksine daha fazla büyük bir ivmeye sahip olmasını beklerim. Son durum Ali demiş ki daha hafif bir tabloyu aynı kuvvetle dengede tutabilirsin. Yani bu sefer de diyor ki mg büyüktür K çarpı F'ten demiştik ya ilk duruma göre. Eğer ki mg'yi azaltırsan belki sen ne olursun? Sürtünmenin değeriyle aynı değere denk gelirsin. O zaman da dengelenmiş kuvvetlerin etkisinde olabilirsin demiş. Gül ve Ali haklıdır. Yani cevap Ceyhan'dır deyip soruyu bitiriyoruz. Gençler tabii ki de ÖSYM bu kadar benimki kadar yüzeysel değil de daha uzun uzun, daha sizin aklınızı karıştırmayacak kavramlarla daha açıklayıcı yazıyorlar. O yüzden de siz olabildiğince soruda size ne verildi, sizden ne isteniyor, hangi birimler arasında hareket etmeniz isteniyor ve siz o konuya dair neler biliyorsunuz. Sadece bunların bir özümsemesini yaparsanız çok kolay, bir dakikadan daha kısa bir sürede halledebileceğinize inanıyorum. Hepinize başarılar diliyorum. Kolay gelsin, hoşça kalın.